Efes, İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Roma döneminden kalan tarihi bir Yunan kenti. Kuruluşu milattan önce altı bin yıllarına kadar dayanıyor. Zamanında bir liman kenti olması ticaret ve kültürde hızla ilerlemelerini sağlamış. Ancak liman yıllar içinde nehirlerin getirdiği alüvyonlarla dolarak denizden uzaklaşmış. Ticari gücünü yavaş yavaş yitirmeye başlayan şehir büyük bir depremle ihtişamlı günlerini geride bırakmış. Efes'in önemli ziyaret mekanlarından biri de iki bin yıllık kanalizasyon sistemli umumi tuvaletleridir. Umumi tuvaletler bir mermer blok üzerine açılan deliklerden oluşmakta. Bu deliklerin üç metre altında kanalizasyon sistemi var. Oturma yerlerinin altından hızla akan su pislikleri götürüyor. Orta kanaldan akan su ile de temizlik yapıyorlar. Efsanelere göre soğuk havalarda zenginler tuvalete oturmadan önce ısıtmaları için hizmetçilerini oturturmuş.